Selamlar Asparagas Eğlence kanalı izleyicileri. Asparagas nedir? Nereden geldi de bu terim kanalına isim oldu? Kulaklar alıştı yalana ama hadi yanaklar da hazırsa eğlence başlasın. Asparagas terim karşılığı olarak yalan haber demek. Bunu hepimiz biliyoruz da asparagas nereden geliyor? Buyurun beraber görelim. Nereden geliyor bu terim? 14 Nisan 1963 tarihli Hürriyet'te yayımlanan Amerikalı kız Türk sevgilisiyle bir gecekonduda yaşıyor. Başlıklı haber sonrası Türk basın literatürüne giriyor. Muhabir Yener Tuğrul imzalı haberde bir Türk gencinin eğitim için bulunduğu ABD'de sanayici bir babanın kızına aşık olması ve Türkiye'ye yerleşmeleri anlatılmaktadır. Yaptıkları bu haber için gazeteden ikramiye alan muhabirlerin parayı harcamaya fırsatları bile olmamıştır. Çünkü haberinin yalan olduğu ertesi gün bir başka gazetede gündeme getirilmiştir. Demişler kardeşim iyisin hoşsun da gümrükten nasıl geçtiniz bir dur bakayım. Kızı nasıl ikna etti bu genç? Ve bu olay oldukça ses getiriyor. Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim iyi de adın nereden geldi? Terimi kim icat etti? Haberiyle yayımlanan foto muhabiri Yurdaer Acar'ın çektiği fotoğrafta bir erkek ile kadının arka plandaki kulübe kapısında yazan asparagas sözcüğü haberin yalan olmasının ardından popülerleşerek Türk basınında yalan haberler için kullanıla gelen bir terim olmuştur. Bu arada Yener Tuğrul ve Yurdaer Acar'dan bir daha haber alamadık diyorlar. O kadarını ben bilemem. Şimdi illaki ilk yalan haber bu değildir. Daha niceleri vardır memlekette diye düşünebilirsiniz. Ama asparagas terimi buradan geliyor anlaşılan. Güzel memleketimin havası, suyu, taşı, toprağından mıdır bilinmez. Eski esnaflıklar kalmadı. Para önce bir yalanla yıkanır, sonra önümüze konur. Gazeteci arkadaşlar da esnaf gözüyle bakınca olaya demişler ki asparagas da iş görür. Yapıştırmışlar haberi. Eşinin aldattığını öğrendi, sigaraya başladı. Yahu sigara içiliyor memlekette. Ne alaka şimdi videoya? Sigaraya başlayan Darwin'in evrim teorisini destekleyen bir maymun türdeşimiz. Dişi maymunumuz kocasının kendini aldattığını öğrenince başlıyor tüttürmeye. Aman ne tüttürmek. Arda arda bilmem kaç tane. Ama biri sönmeden yapıştırıyor diğerini. 1970'lerde gazetelerde yalan furyası alıyor başını gidiyor. Ama işin içine böyle komik haberler de giriyor.
Ayşe isimli dişi maymunumuz eşi çiçeği Leyla adlı bir diğer dişi maymunla aşırı ilgilenirken görmesin mi? Tam dedim patlayacak ama nafile. Gidiyor kafesine, bırakıyor yemeği içmeyi, bitiriyor paketleri. Veteriner diyor yeter kızım artık, bu gidiş seni öldürür. İyisi mi sen süt iç, yumurta iç, o da keser bu acıyı. Ayşe bıraktı mı sigarayı bilinmez ama haberi kurgulayan muhabire helal olsun demek isterim. Gidelim mi şimdi 1980'lere? Gazeteler yer yer basılma sayılarını arttırmak için envai çeşit hileye başvuruyorlar. Ama bir haber alıyor önünü gidiyor. Muhabir haberinin önünü alamıyor. Haber sakallı bebek. Cübbeli hocamızdan ünlüsü de varmış bir dönem ha. Gazetemiz Tan Gazetesi. 8. sayfada yazmasınlar mı sakallı bebek diye. Millet tabii bir besmele çekiyor. Başlıyor haber. İsmini cismini bulamadığım bir yerde sakallarıyla doğan bebek doğar doğmaz hem konuşuyor hem de sakallarını sıvazlıyor. Büyümüş halini siz düşünün. İki üflese açılırdık vallahi. Haber devam ediyor. Yayım da artınca eklemesinler mi? 2 güne kıyamet kopacak diye. Hadi bakayım. Halkın arasında envai çeşit tepkiye sebep oluyor. Yine yurdumdan bir gazete. Çıkmasın mı yurt dışına? Yapıştırmış yan yana iki haberi. Başlık sizin de aklınızı karıştıracak eminim. Kadın olan erkek, köpeğini karısına tercih eden kadın. Görsele bakarsanız yan yana olunca birkaç saniyelik algı kaybı oluşuyor. Ama gel gelelim habere. Dönem belli. Şimdiki gibi LGBT desteğimiz pek yok. Dalgaya vurmuşlar haberi. Amerika çoğu zaman Avrupa'nın tersini zuhur ediyormuş. Şimdilerde dengeler değişse de San Francisco'lu Köln 5 senelik evliliği ardından kadına dönüşme kararı alıyor. Yanlış anlamayın, karısına saygısızlık yapmıyor. Saygıdeğer hanımefendi zaten 9 ay önce vefat ediyor. Gazeteye göre de gözleri bu zulme tanık olmuyor. Kararını bugünlerde son derece saygı duyduğumuz Köln kendini ifşa etmiyor. Babaannesi ele veriyor abimize. Gazeteye de dalgası kalıyor. Şimdi geçtik bitişik puntoya. Yazmasınlar mı girişe? Şu güzel kadına bakın diye. Ki hakkını da verelim. Fotoğrafa göre son derece güzel bir hanım. Yanında da bir köpek. Gazetede köpekten çirkin ve tiksindirici diye bahsetmişler. Çok büyük ayıp etmişler. İşte Bichon Chua adlı ırka mensup bu köpek. Bana göre dünya tatlısı. Bakar mısınız şu güzelliğe? Neyse. Yine gazetemize göre iğrenç sayılan bu tatlış köpek nefis İngiliz lady'mizin dibine yerleşmiş, bir de poz vermiş. Yetmiyor gibi lady'mizin kocasından ayrılmasına da sebep olmuş.
Nasıl mı? Lady'mizin eşi dayanamamış bu tatlılığa. Ya ben ya köpeğin demiş. İlgin ikimize aynı anda yetmiyor demiş. Nefis İngiliz lady'miz ise Bichon çuhasından vazgeçememiş. İngiliz beyefendi de evi terk etmiş. Sonucu öğrenemesek de mahkemeleri çoktan sona ermiştir diye düşünüyoruz. Yaratıcı haberde, sürükleyicilikte de doruk yapan ama kıt düşünen gazetemize buradan tebriklerimizi ve kınamalarımızı da sunuyoruz. 5 güzel ve kısa haberle sizlere ilk videomuzdan veda ediyoruz. Konsept hoşunuza gittiyse abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirim butonunu aktif hale getirirseniz sizlere çok daha kolay ulaşabiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.